Eğer bu videoyu izlerseniz hayatınızı değiştirecek bir şey öğreneceksiniz. İstemediğiniz şeylere hayır dediğinizde kendinize evet diyorsunuzdur. Bu da hayatın kontrolünü tamamen elinize almanızı sağlar.
Hayır diyemediğin her an kendinden bir parça daha feda ediyorsun. Bu söz belki de Hayır Diyebilme Sanatı kitabının ruhunu en iyi şekilde anlatıyor. Kitap, sınırlar koymanın ne kadar hayati olduğunu, hayır kelimesinin bir bencillik değil, bir özgürlük alanı olduğunu anlatıyor. Ve belki de hayatınızda ilk defa gerçekten kendi hayatınızı yaşamaya başlayacaksınız. Hayır diyemeyen insanların ortak kaderi. Kitap, hayır diyememenin ardında yatan psikolojik sebepleri anlatmakla başlıyor. Çocukluğumuzdan itibaren başkalarını mutlu etmek için yetiştiriliyoruz. Özellikle iyi çocuk olmak isteyenler büyüdüklerinde sürekli evet demeye programlanmış hale geliyor. Patron bir şey ister, kabul ederiz. Ailemiz bir ricada bulunur, kırılmasınlar diye yine evet deriz. İçimizden gelmese de. Ama biriken bu küçük evetler zamanla içimizde bir öfkeye, tükenmişliğe ve kimlik kaybına dönüşür. Yazar bir danışanının hikayesini anlatıyor. Genç bir kadın arkadaşlarıyla buluşmak istemediği halde sürekli davetlere katılıyor. Çünkü reddedersem beni dışlarlar korkusu var. Fakat zamanla bu kadının kendine yabancılaştığı, kim olduğunu bile unuttuğu görülüyor. İşte bu noktada sınır koyma ihtiyacı devreye giriyor. Hayır demek neden bu kadar zor? Kitap bu sorunun cevabını verirken üç temel noktaya odaklanıyor. Suçluluk duygusu. Hayır dersek kendimizi kötü hissederiz çünkü bizden bir şey isteyen kişiyi üzmek istemeyiz. Kabul görme ihtiyacı. Toplumda sevilen, takdir edilen biri olmak istiyoruz ve evet demek bu onayı almamızın bir yolu gibi geliyor. Kendini değersiz hissetme. Kendi ihtiyaçlarımızı ikinci plana atmamız gerektiğine inanıyoruz. Çünkü içten içe başkalarının ihtiyaçları daha önemliymiş gibi geliyor. Bir çalışan her defasında fazla mesaiye kalıyor. Hayır diyemediği için ne sosyal hayatı kalıyor ne de sağlığı. Ama aslında kimse ona zorla fazla mesai yaptırmıyor. O sadece reddetmeyi bilmiyor. Hayır demek neden özgürlüktür? Kitap çok önemli bir bakış açısı sunuyor. Hayır dediğimizde başkalarını değil, kendimizi seçmiş oluruz. Hayır demek sınır çizmek anlamına gelir ve sınır çizmek kişinin öz saygısını korur. Çünkü her hayır bir evete dönüşme potansiyeli taşır. Kendine evet, zamanına evet, ruh sağlığına evet. Hayır diyemeyen biri eninde sonunda ya patlar ya da tükenir. Bu yüzden hayır demek bencilce değil, bilgece bir eylemdir. Çünkü önce kendini koruyamayan biri başkalarına da gerçekten fayda sağlayamaz. Pratik öneriler ve hayır deme teknikleri.
Kitap sadece teorik bilgilerle kalmıyor. Aynı zamanda nasıl hayır denileceğini öğretiyor. İşte bazı yöntemler. Geciktirerek cevap ver. Şu an karar veremem. Biraz düşüneyim. Bu duygusal tepki yerine düşünerek yanıt verme şansı sunar. Alternatif öner. Bugün buluşamasam da hafta sonu kahve içebiliriz. Net ve kibar ol. Hayır demek kaba olmak demek değildir. Sadece net olun. Bir arkadaşınız sizden borç istiyor ama vermek istemiyorsunuz. Dürüstçe seni önemsiyorum ama şu anda bu konuda yardımcı olamam demek hem saygılı hem de sizi koruyan bir tavır olur. Evet demekle gelen sınırsızlık tehlikesi. Sürekli evet demek zamanla kendi yaşam alanınızı daraltır. İnsanlar sizden ne istese kabul edeceğinizi bilirler ve bu da sömürülmeye açık hale gelmeye sebep olur. Bir öğretmen tüm velilerin taleplerine evet dediği için haftanın her günü okulda kalmak zorunda kalıyor. Sonunda ise mesleğinden soğuyor. Oysa hayır demek onu öğretmenliğe daha sadık ve mutlu biri yapabilirdi. Sınır koymak kendini sevmektir. Kitap hayır demeyi sadece bir beceri değil, bir öz sevgi pratiği olarak tanımlıyor. Çünkü hayır dediğimiz her an ben değerliyim demiş oluruz. Kendimize şu mesajı veririz. Benim zamanım, enerjim, ruhum önemli ve bunu korumaya hakkım var. Başkalarının senden ne beklediğini değil, senin kendinden ne beklediğini düşün. Hayatınızda neleri değiştirecek? Eğer siz de hayır diyemediğiniz için kendinize yabancılaştığınızı hissediyorsanız bu kitap tam size göre. Çünkü her hayır size gerçek size bir adım daha yaklaştırıyor. Unutmayın, hayır demek özgürlük demek. Hayır demek sınırlarını çizmek demek ve en önemlisi hayır demek kendine barışmak demek. Eğer bu video size ilham verdiyse yorumlarda sizin de hayır diyemediğiniz bir durumu paylaşın. Belki de hep birlikte evet dememiz gereken en önemli şeye, yani kendimize biraz daha yaklaşırız. Özeti dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki özette görüşmek üzere.